Afiyet olsun çocuklar. Tamam.
Şimdi yayın başladı bu şekilde.
Tamam.
Şöyle bir kapat diyebilirsiniz. Oradan şu sorular da akacak.
Sorular buradan mı gelecek?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu bizim topladığımız grup reklamlardan topladığımız grup aslında.
Gelirse oradan gelecek. Şu an yayında.
Bir de bu gruba biz buradan duyuru yapabiliriz canlı yayın olacağına dair. Çünkü duyuru yapmamız lazım. Nereden bilsinler, değil mi? Hatırlatma kurdurmamız lazım. Yani abonelere bir şey gitmesi lazım. Çünkü ben o gün başladığım zaman spontan başlayacak öyle.
İşte, hı hı. Şimdi zaten canlı yayını girince o geri sayım başlatacak, açılacak aslında. Onu belki şey yaparız, güncelleme atabiliriz.
5 Ocağı yazınca bir şeye merak ediyorum.
5 Ocak'a geri sayacak.
Abonelere bir mesaj gidecek mi bu tarihte bir şey var diye, canlı yayın var diye.
Onu şey yaparız, blog gibi şey var.
Gidiyor mu acaba?
Güncelleme atılabiliyor.
Topluluk kısmı var. Oraya koyarız.
Toplulukta biz aynı.
Duyuruyu koyarız direkt hatta.
Hangi pencere? Kontrol paneli.
Bu yayının internetle ilgili.
Bizim için güzel bir deneyim olacak bu.
Evet, bence de.
Yani farklı bir şey yapmış olacağız.
Ya inşallah çok güzel geri dönüş olur. Hep böyle devam ederiz.
Vallahi sanki bir canlı sohbet.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Siz tek başınıza mı yapacaktınız bu yayını? Soru cevap değil mi? Şey değil bu. Hollanda yayını değil.
Instagram'daki gibi benzer.
Hollanda yayını değil ama değil mi?
Değil.
Tamam.
Ne oldu?
Buna ekrana şey gelmeyecek. Sorular gelmeyecek. Siz soruları okursunuz zaten.
Hı hı. Buradan soru gelirse cevaplarım YouTube'da.
Hı hı. O ayrı.
Instagram'da şey yaparım. Ama mesela bir yandan Instagram, bir yandan YouTube soruları nasıl cevaplayacağım?
Ben zaten WhatsApp'tan atarım size.
Biz toplayacağız yine.
Şöyle olacak işte. Biz eskisi gibi WhatsApp'tan atacağız size.
Anladım.
Bu şey için ne kullanıyorsunuz? O telefonu.
Ekranı paylaşabiliyorsun. Vay, ekran paylaşabiliyorsun.
Ama ikisini bir nasıl paylaşacaksınız?
O zor olur evet. Bir oradan soruyor, bir oradan soruyor.
Yani hem Instagram'da hem orada. Çok dağılırsınız.
İlginç. Yani ben canlı yayın yaparken ekran paylaşabiliyorum, öyle mi?
Hı hı. Ama
Burada böyle. Wow, mükemmel.
bunu yönetmek de zor. Şimdi bunu yönetemezsiniz bu ekranı şu an.
Şöyle bir şey olabilir. Bütün sorular ekranda olacağı şekilde olabilir.
Yok, onu kimse takip edemez.
Harikaymış ama yalnız. Çok güzelmiş. Paylaşmayı diyorum. Hemen bana geri geldi. Bu ne? Paylaş. Ekran. Sesimi kapatabiliyorum. Kalp gönderebiliyorum. Kendi kendime. Bu ne?
Hı hı.
Soru cevap anket. Vay, anket başlatabiliyorsun.
Anket olabilir. Hı hı.
Çok güzelmiş. Emoji ekliyorsun.
Tabii Instagram çok kısıtlı kalıyor.
Soru cevap oturumu başlat diyorsun. Wow. Güzelmiş ya bu. Aslında bu daha profesyonel.
Hocam siz şeyde ne kullanıyordunuz? Diğer şey telefon tutturmak için.
Moderatör işlemleri, zaman moderatör işlemleri, tepkiler, Yo, tepkiler olabilir. Katılımcılar, topluluk denetimi. Vay. Sohbeti ayrı pencerede aç. Ha, ayrı pencerede sohbet açabiliyor.
Hı hı. Ama çift monitör vesaire varsa rahat.
Böyle gidecek işte burada.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada şöyle olacak. Benim normalde şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Bu böyle mi dursun diyorsunuz?
Şimdi onu kullanıyorsunuz.
Bu böyle mi dursun?
Tamam.
Ben bunu kullanıyorum işlem sırasında.
Aynen.
Canlı yayın sırasında. Bu böyle duruyor.
Şunu şöyle koyacağız.
Aynen.
Telefonunuzu da verin.
Telefon da böyle duruyor. Şu anda niye böyle? Eğik. Bilmiyorum ama.
Benim telefonumu verir misin?
Tabii.
Ha. Telefon böyle duruyor arkadaşlar.
Şöyle bir yapalım. Örnek olsun.
Aynen öyle. Hı. İyi miyiz?
Ay cam gidecek sanırım.
Şöyle.
Evet. Kilitleri açık mı?
Cam iyi mi? Çalışıyor mu?
Cam.
Yaşıyor mu cam?
Cam yeşil.
Cam yaşıyor, hiçbir şey olmaz.
Şu düz kullanıyorum ben bunu. Ha, bu şarjı olmayabilir.
Hı. O zaman kilitli kalsın.
Ben bunu düz sabitliyorum. Tabii tabii böyle. Şuraya koyuyorsunuz.
Şey görmek için.
Aynen.
Siz kamerada kendinizi bir görün diye.
Sadece sabit kalsın diye. Aynen böyle. Hı. Şöyle yapıyorum hatta. Biraz çeviriyorum. Tamam, bu kadar. Ben böyle kullanıyorum bunu zaten. Bu da böyle.
Süper oldu zaten.
Sadece bu yüksek kaldığı için belki altına bir kitap desteğiyle bunu şuraya alırız.
Bunun kadar.
Şöyle.
Ama şöyle bir durum var.
Şey daha iyi olur.
Anladım. Haklısın. Sadece ben Instagram'ı kullanırken şöyle kullanıyorum. Çık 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 çık.
Hmm.
Soru değiştir alt falan filan. Orada görülecek ellerim.
Evet.
Ellerim şöyle durursa nasıl olur?
Tamam. Kötü olmayabilir.
Şöyle.
Ama oraya bakacaksınız.
Evet. Şuraya bakıyorum aslında. Buraya bakarak konuşuyorum şu anda.
Evet.
Eş zamanlı. Söylerim ben YouTube'da da canlı yayın yapıyoruz ama YouTube'da görmüyorum şu an. Yani zaten ama YouTube'da mesela insanlar beni izlerken başka bir yere bakıyormuş gibi hissedecekler. Ben başka bir yere bakıyormuşum hissedecekler.
Hı hı.
Değil mi?
Ben de kullanabilirim.
Şöyle yapsak, çok pardon. Şöyle yapsak.
Hı?
Mesela şunu şuraya koysak.
Hı.
Diyorsun.
Hı hı.
Bunu hiç öyle yapmamıştım, denememiştim daha önce.
Öyle olsa zaten buraya bakmanız önemli değil. Soruları görürsünüz. Şöyle ortalayın. Buraya yakın, buraya yakın.
Hı hı.
Buraya yaptığınızda hatta şöyle kaydıralım. Direkt bayağı aslında ekrana baktığınız göründüğü için
Olur.
Süper. Böyle bence de
çok temiz oldu böyle.
Olur. Sadece şu mikrofondan ses gider mi? Konuşurken onu bilemedim.
Şimdi Air'de, bu Air değil değil mi? Şey.
Bu Air.
Bu Air. Ha, tamam. Iyiymiş. Onun fan olmaması lazım ama bunda var mı?
Yo yo, fan sesi gelmiyor bana.
Fan olmadığı için oradan ses gelmez diye düşünüyorum.
Buradan bir ses gider mi ben onu koyduğum zaman? Mikrofon kapalı kalır mı onu merak ettim.
Yok, gider ses. Onda sıkıntı olmaz.
Tamam.
Bence gider.
gider bence.
Çünkü bunu ters de yapamayız. Ters yapınca çok altta kalır. Ya da bakayım ama şöyle. Biraz altta kalır.
Ya bir de yönetecek hoca.
O sefer ben oraya bakacağım.
Yapamaz, yönetemez.
Tabii yönetimde yani telefonda ters olur. Yani şu an sağlıklısı gibi.
Ben buradan bir canlı yayın denemesi yapsam sesimi kendim duyabilir miyim?
Duyarsınız. Tabii duyarsınız.
Hallolur ya bir şekilde. Bence böyle olur ya. Bence böyle olur. Gider yani buradan ses.
Siz bir yayın açın. Şey olarak kısıtlı.
Yakın arkadaşlar. Katya Hanım yakın arkadaşlardı büyük ihtimalle.
Katya bir bakar mısın telefonuna?
Arkadan beni kapıyı kapatın mesela, beni net duyabilecek misiniz?
Aç telefonu.
Yakın arkadaşlara canlı yayın.
Telefonu verir misin?
Şimdi canlı yayındasın. Size geldi mi canlı yayın şeyi?
Yok.
Allah Allah, kim benim yakın arkadaş? Davet edemiyor muyum canlı yayını? İpek geldi. İpek, sesim iyi geliyor mu canım benim? Ama sen bana WhatsApp'tan yaz. Biz deneme yapıyoruz şu anda. Şey için. Merhaba canım benim. Sesim iyi geliyor mu? Güzel geliyor mu? Güzel. Mesela şimdi böyle durmuş ya. Sorun vardı. Tamam, şimdi yanımda arkadaşlar var. <laughs> Dikkatli sor. Ne soracaksın? <laughs> Kapat kapat falan diyormuşum.
Deniyoruz zaten.
Sesim iyi geliyor mu?
Buraya gelecek mi gelecekti?
Net geliyor mu?
Çünkü benim yani
Çünkü canlı yayını burada yapıyorum.
Ama
düşmüştü.
Tamam. Senin yazdıklarını görüyorum. Sıkıntı yok. Tamam, bence iyi.
süper. Böyle çözdük hocam.
Sesim iyi gelmiş. Bence iyi. Bu sefer de böyle. Işığı da buradan alırız. Tamam. Bu şekilde devam. Sadece sizin geldiğiniz soruları ben normalde WhatsApp'tan takip ediyorum.
Hı hı. Yine açarsınız çünkü ekran şey değil, önemli değil sonuçta.
İkiye bölünür ekran en kötü.
YouTube. Ha, ikiye de bölebilirsiniz aynı.
Bir tarafa YouTube'u koyarsınız, bir tarafa WhatsApp'ı koyarsınız.
Olur. Tamam. Peki. Kapatıyorum.
Öyle çözeriz.
Tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Güzel.